İzleyiciler, ikinci rounddayız. Emin ve Yiğit tekrar ikincide başladılar. Çekireğin yağlı neydi? Riktik miydi? Raftik yerindeyiz. Güreş yapıyorlar. Çekireğin Raftik kentindeyiz. Evet sayın seyirciler. Çok güzel bir tutuş. Boynundan tuttu. Yatıracak mı? Of, kaldırıyor. Kaldırıyor. Aman gidip. Allahu Ekber. Allah Allah. Evet. Evet. Evet.
Evet,
Evet. Uçuyor, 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 uçuyor.
Kır, kır.
Yavaşın. Allahu Ekber.
Düşür, düşür. Yiğit dur sen. Bırak, bırak, sal, sal.
Hasan sen kenara. Öyle dikkat et. Kolları ağır. Kolları öyle. Emin kollarını yapma öyle. Ha? Haydi. Allahu Ekber. Tamam. 1-1. Durum 1-1. Bunu kazanan kazanıyor, şampiyon oluyor. Azıcık dinlenin isterseniz. Tamam.
Ne oldu
1-1. Bunu kazanan iki yalan kazanıyor.
Silsiyerle Emine.